İnşallah. Allah'ım senden reddedilmeyecek bir iman istiyorum. Bu, bu programlar faydalı mı? Bir şey söyleyeyim. E, söyleyen de belli. E, kardeşlerimiz e, dün e, iki hanımefendi yanıma geldiler. Şunu söylediler, bu çok beni çok duygulandırdı, çok sevindirdi. Çok sevindiğim için paylaşıyorum. E, söyleyenleri de tanıyorum. Bana bu cümleyi söyleyenleri. Hocam dediler, biz ailelerimizden, yani kırk beş yaşlarında vardı iki hanım da, ailelerimizden çok şey öğrenmedik ama dine ait bilgimizin yarısı sizin, düzeltiyorum, özür dilerim, bilgilerimizin yüzde yetmişini sizden öğrendik. Dine ait bilgilerimizin yetmişini, yüzde yetmişini sizden öğrendik. Yüzde otuzunu ailemizden öğrenmiştik. Ben son zamanlarda bu cümleyi o kadar çok duyuyorum ki Allah'a binlerce hamdü sena olsun. Onun için bunları böyle e, sıralıyoruz ama e, bu, bu çok önemli. Çok insanın hayatını değiştiriyor, biliyor musunuz? Bu dualar, bu sorular, bu cevaplar, bu konular, e, bu sorulan sorulara cevaplar birçok insanın hayatını değiştiriyor. Onu söyleyeyim sizlere. Bunlara muhatap oluyoruz onun için. Allah'ım senden reddedilmeyecek bir iman istiyorum. Allah'ım senden tükenmeyecek bir nimet istiyorum. Tükenmeyen nimet nerededir? Hem dünyada olabilir, Allah bereket verir nimetiyle. Hem de tükenmeyen bir nimet ahirette olur. Çünkü cennetin nimetleri hiç tükenmez. Hiç aynı değildir, tekrar etmez. Her gün yeni bir nimet ile karşılaşırsınız. Allah nimetini artırır ve üstünüze yağmur gibi yağdırır inşallah. Devam edelim arkadaşlar. Ee, Allah'ım senden derecelerin en yükseğinde, en şerefli olanında makamı Mahmud efendim e, peygambere verilen bir makamdır. Cennete de Firdevs-i Ala. E, Firdevs'i isteyin, en de Firdevs'in en yücesini isteyin diyor. Efendim derecelerin en yükseğinde peygamberimizle beraberlik istiyoruz diye ifade etmemiz gerekiyor, dua etmemiz gerekir. Derecelerin en yükseğinde, yani cennette yani tabii ki peygamberle <laughs> beraberlik istiyoruz. Ahirette peygamberle nerede olunur? Cennette olunur tabii ki. Allah'ım senden ebedilik cennetinde peygamberinle beraberlik istiyorum. Ebedilik huld cennetinde peygamberinle beraberlik istiyorum. Bu dualarımızın tümünü Hazreti Ayşe'nin duasıyla bitirelim inşallah. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen çok affedicisin, affı da seversin, beni affeyle ya Rabbi diye duamızı efendim yapmış olalım.